Gel baba, çekiyorum.
Oğlum sen ne manyak adamsın lan. Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
E ben onu anlamadım ki abi, böyle dönüyorum.
Ya tam tur döneceksin bu ya.
E Bob yanlış tutuyor.
Aç abi ya, aç bir dakika ya.
Ne oluyor lan burada? Oyun oynamayın. İşimiz gücümüz var. Hadi.
Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın.
Evet, gece geç saatte yatmıştım. Sabah saat e, yedide tekrardan maçımız başladı. Çalışmaya devam ediyoruz.
İşimiz gücümüz var. Hadi.
Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın.
Yaklaşık yedi buçuk ton arpa eliyoruz. E, saat dört civarında tekrardan arpa kırması gelecek. Yoğun çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Boru da kırılmış, yukarıda alengirli alengirli sallanıyor.
U F O gören masum köylü, koçum benim.
İşte arpanın elenmeden önceki hali ve elendikten sonra ilaçlandığı hali de bu şekilde temizleniyor ve traktöre dolduruluyor. Bir yandan da çalışan aksamlarda hafif e, aksaklıklar yaşanmaya devam ediyor. Bilye değişecek tabi. Evet, ilk ramork doldu. Hemen hemen iş bitmeye geldi, yaklaştı. İkinci ramoğa devam edeceğiz. Ambar hala arpa dolu. İşte bu şekilde pembeleşen arpalar oradan buraya geliyor ve ilaçlanıyor, temizleniyor. Ve öğle molası vermenin zamanı geldi. Bu iş bitmeden diğer iş gelecek. O da kırma. Onu da bir yandan halletmeye çalışacağız. Görüşmek üzere. Eleme işine devam ederken makinemiz bilye dağıttı. Kaman'a geldim. Kaman'dan bilyemizi aldım. Şu motor da yazık, büyüyünce bunun gibi olacak demek ki. Küçücük bahane. Bilyemizi getirdik. İşte perişanlıklar başladı. Bilyelerimizi kontrol ediyoruz. Tekrardan arpamız döküldü. Saatlerimiz yedi civarıydı galiba. Tam işe başladık derken küçük bir sorun daha yaşandı. Ve o sorunu da nihayet çözdük ve işimize başladık. Saat on bire kadar sürecek işimiz. Şu anda hava da kararmaya başladı. Evet, günü akşam ettik. Bayağı uzun sürecek işimiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.